Aa, açı, ne yaptın? Hayvanları nereye götürüyorsun? Aa, düştü tavuk atladı yahu. Ay, karları saplanıyorsun galiba. He, onun Miraç hayvanların dökülüyor, farkında mısın? Hey, eyvah, kaza yaptı. Ben de eyvah, hemen yardım gelmedi. Hey, hayvanlarımız düştü. Aa, çok soğuk hem de kar altında kaldılar anneciğim. <laughs> Evet bir de rüzgar çıktı. Öncelikle şunu şuradan kurtaralım mı? Kamyon nasıl kurtulacak? Ah gitmiyor. Kayıyor. Of. Ben de Anne, gel anneciğim kepçeyi getir bakalım. Aç. Hayvanlarımız donacak. Evet anneciğim çabuk kurtar bunu o zaman. Aç buralarını da sonra hayvanlarımızı kurtaralım. Burada kuzu var, kedi var. Horozumuz düşmüş. Aç anneciğim önünü. Çaçaçaçaça tekerlerini kurtar. Saplandı bak. Bunu tekerlerin kenarlarını aç. Bu tarafını da açarsan kurtulabilir. O tarafın, sen o tarafını aç, ben de burayı açayım. Bak. o süpürme aracı geldi yine. İşte açtı anneciğim, yol süpürme aracı. Bak. Kurtuldu. Bak, bak, Hareket ede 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 de. edebiliyor musun da? Hareket edebiliyor musun? bak. Onur aç. pır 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 diye helikopterle geliyor. No, ben, ben de geleceğim. Sen getir. Havadan destek. Eyvah hemen kurtarmalıyız bunları. Traktör sen de gel. Zzz, tır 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 Yol açmalı. <laughs> ah burada bir kediyi buldum. Uçuyor. Ah helikopter de uçuyor anneciğim evet. <laughs> Ne yapıyorsun be? Anneciğim kamyonun üstüne niye kondu? Bunları kurtarsa ya. Hadi gel bir tane koç alsın helikopter. Helikopter bu koçu kurtarsın. Tut bakalım bunu böyle. Ha, helikopter götürsün onu. Güvenli bir yere götür. <laughs> Traktör de bu kediyi kurtarsın. Gel bakalım kedicek Çok üşümüşsün. Üstüme bin seni götürüyorum. Ay ne kadar uzak gitti evet anneciğim. Ay gel bakalım kedi de seni kurtarayım. Uu, seni de güvenli bir bölgeye ulaştırıyorum. Uu. Uu. İşte seni de kurtardık. Yo süpürme aracı. Buraları açmalısın. Aa bir indi var. Kamyon yardıma gelmelisin. Kamyon yardıma geliyor. Hindi kurtarmaya. Hindicik gel bakalım. Seni yol süpürüm. Yol süpürme aracıyla alalım seni. Ha, Ay kurtardık. Hindi gulu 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 kurtardık. Kepçe sen de gel bakalım. Ah. Çok uzakta. Ah ineği kurtarıyoruz. Gel bakalım kepçemize bin sen de. Hemen tamam, pervaneni kapat. Vuu. İşte oldu. Gel bakalım ben anneciğim bak. Ben de Allah söylüyorum. Keçiyi de kurtarıyoruz. Keçiyi de kurtardı. Gel bakalım. Seni de kurtaralım burada. Bir, ah bir tavuk var. açalım tavuk. Gel bakalım sen de kepçe bir tavuk. Seni de kurtaralım. Hayır. Seni evet. de işte kurtardık. Başka ne var? Ah. Çır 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 çır. Bunu da alsın. Bunu da kurtardık. Ah, bir tavuk daha. Yol süpürme arabası geliyor. Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Hop. Yol süpürme arabası. Gel bakalım sen de kepçeye bin bakalım. Kepçeyle seni ne yapalım? Şuraya koyalım. Bunu da kurtardık. Ah! Burada ne var? Yaralanmış bir kuzu var. Hemen seni buradan açalım. Ah, bu yaralı. Onu ile kurtaralım? Oo, i̇şte böyle kurtaralım. Oo. Evet anneciğim, traktör nerelere bindi ya? Ne kadar tehlikeli yerlerden gidiyor. Düşecek. Gel bakalım. Keçiyi de Vinç kurtardı. Bakın. Vinç bindi. Adam geldi. İşte oldu. Bir, bir tur daha ay, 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 Burada ne var anne, anneciğim? Anne. Anneciğim. Bir, bir tur daha atsın Bir tur daha atsın. Ah, Ördeği de kurtardık. Gel bakalım. Sen de kepçemize bin Bakalım. Şşt, seni de kepçeyle kurtaralım. Oldu. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Sen de diğer hayvanların yanına geç bakalım. Seni de kurtardık. Ay inemedi. Sıkıştı. Geliyor traktör. Ya Gel bakalım. Horozcuk bin bakalım. Vuru, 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 vuru. Vuu. İşte bunu da kurtardık. Şimdi gidiyor kamyon. Hey. Tır, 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 tır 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 tır. İşte hepsini kurtardık. Hadi sen de arkasına takın. <Gunlan> <Schnell> Traktör yine nerelere bindi? Onlar çok tehlikeli yerlere binmiş. Bak bu da arkasına takıldı. Hadi kepçe sen de gel bakalım. Hepsi gelin ki herhangi bir şey olursa yine yardım edersiniz bize. Traktör de geldi. Zzz. Kim yardım edin diyor anneciğim. Ne var orada? Ay bir şey, yardım edin diyor. Ne yardım edin? Eyvah! Me! Anneciğim burada bir kuzu kalmış. Bir şey daha var. O ne? Kediyle kuzu kalmış. Hemen onları kurtar. Kurt ne? Ne kadar? derine saklanmış. Evet anneciğim ne kadar derine saklanmış. Bak. Hadi koçu kurtar. Ee, onu ben hadi çabuk çıkart anneciğim. Kediyi de kurtardık. Koç da gelsin. Diğerlerinin yanına gitsin. Miyav, miyav. Hop. Onu da kurtarıyoruz. Kurtar hadi anneciğim onu. Kediyi de götürelim. Koçumuz da geliyor. Tık, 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 tık. İşte oldu. Bu da buraya sıraya girsin. Çok, sağ var. Evet anneciğim. Pır pır pır, oh. pır, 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 oh. pır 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 ay, pır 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 ay, pır helikopter de uçuyor. Bak, yine Bunlar yine da göreve hazır. İşte burada. Yardım edin, i̇şte bu yardım edin. Ya